Evet, anne emziriyordu. Bu şekilde sütten kesiyor. Bırakıyor. Direkt mamanın yerini gösteriyor. Yavrular direkt mamayı takip ediyorlar ve mama yemeye başlıyorlar. Sütten kesme yöntemi bu anne şey, anne kedinin. Yani bunu ilk defa yapmıyor. Sütten kesmeyi azaltmaya başladığından itibaren e, yavruları yanına çekiyor. Zaten böyle bir e, hırıltı mırlama sesi oluyor. Direkt o sesi duyduklarında yavrular anne kedinin yanına geliyorlar. Ve e, anne birazcık emziriyor. Ondan sonra anne kalkıyor. Mamaların yanına gidiyor. Orada mama yemeye başlıyor. Yavrular da aynı yemeye başlıyor ve anne hemen çekiliyor. Yavrular yemeye devam ediyor. Bu şekilde anne yavaş yavaş sütten kesiyor. Tabii şu an bir tanesi kaldı. Yavrular annenin peşinde dolandı ilk. Şimdi tekrar gidiyorlar. Şu an iki aylıklar. Uykuları da var. Ama oyundan da vazgeçmiyorlar.